Selam Yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar uzun zamandır istediğiniz benden bir şey vardı. Elayja Talon Jungle oyna, Talon Jungle oyna. Bilmediğiniz bir durum vardı. Ben Talon değiştikten sonra hiç oynamamıştım. Ki bunu çok fazla söylemiştim. Benim oynadığım en son Talon böyle R'ye bastığında böyle o bıçaklar maviydi ve dönüyordu. Bir garipti arkadaşlar. O zaman bence daha güzeldi gerçi de. Neyse e, en nihayetinde ben Talon Jungle'ı birkaç kere denedim. E, denedikten sonra orman dönme muhabbetini anladım. Ama Talon'un kombolarını vesairesini, oyun mantığını bilmiyordum. Birazcık da Talon'da antrenman yaptım ve karşınızdayım. Arkadaşlar ilk önce W skill'ini açıyoruz. Orman dönmesi aman aman hızlı değil. Ama şunu söyleyebilirim ki çok mobil. Ormanda tam bir canavar. Yüksek elo'da da oynuyor. Ee, profesyonellerin Senpai'den baktım. Piklediği maçlar olmuş arkadaşlar Talon'u. Ciddi ciddi oynanıyor yani. Zaten bir ara biliyorsunuz bir buff gelmişti. Talon'un şu an Q'su bir tık nerflü ama orman dönebiliyor. Aranızda böyle Talon seven, Talon oynayanlar varsa ormana pikleyebilir. Bir level'da W açmamızın sebebi iki kanama bırakıyor. Yani tekrardan skill döndüğü zaman tekrardan W açtığınız zaman arkadaşlar. Bakın cooldown'ları arasında zaten bir saniye var. Hemen pasifimizi çalıştırabiliyoruz. Mevzusu bu. Teşekkür ederim bu arada. Böyle aman aman hızlı değiliz ormanda, bunu bilin. Ama ee, böyle bir kill aldıktan sonra birazcık öne çıktıktan sonra arkadaşlar bayağı uçuyoruz. Güzel. Şöyle pasifimizi vuralım. Kanatalım arkadaşlar. Diğerinden pek hasar almak istemiyorum şu anda. Hop. Bir de buna. Hop şöyle vuralım. Çekelim. Bir buna. Bir buna. Bir buna. Bir de buna. Şöyle bir geri çıkalım. W'muzu atalım. Güzel. Şimdi burada kuşlara girebilirsiniz. Girmeyebilirsiniz. Ama ben genelde kuşlara giriyorum. Çünkü biz burada kuşları keserken arkadaşlar mid böyle bir e, agresyon yapabiliyor. Ekstra sıkıntı çıkarabiliyorlar böyle birbirlerine. İzliyoruz bir yandan da mid lane'i. Buradan atlayıp çünkü hemen müdahale edebiliyorsunuz. Talon'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Belli bir ivmeye kadar ormancılar arasında çok güçlü değil. Onu böyle bir baştan size söyleyeyim. Mesela şimdi karşımızda kim var? Bakalım. Karşımızda Volibear var. Adam yenilmezli Volibear girmiş bir de. Benim ona one shot atma ihtimalim öyle de zaten yok. Kesme ihtimalim de yok. Ne yapacağız? Saygı duyacağız arkadaşlar. Ama bir, böyle bir, birkaç tane item çıktıktan sonra arkadaşlar e, Dummy'de çalışırken şunu gördüm. Tek komboyla altı K vurabilen bir karakterden bahsediyoruz. Gerçekten Assassin'lerin kralı diyebilirim yani, böyle net bir şekilde çok güçlü bir karakter. E, o yüzden birazcık saygı duyalım ama kastıktan sonra kimseye saygımız yok, onu da söyleyeyim yani şimdiden. Şimdiden bu arada hatırlatayım arkadaşlar, son dönemlerde attığınız like'lar beni gerçekten çok mutlu ediyor. Şunu da söyleyeyim. Mesela şu kadar like gelirse şu video bu video falan diyoruz ya. Hepsini biliyorsunuz çekiyoruz zaman içerisinde. Ama mesela şunu sevmiyorum. Örnek veriyorum işte e, Nasus'u daha yeni çektik. Üstüne mesela şimdi bir tane daha Nasus üst üste attığımız zaman bu sefer sıkıcı oluyormuş gibi geliyor. Hani böyle aralarda böyle beş gün altı gün bir hafta falan boşluk bırakmak benim hoşuma gidiyor. Şimdi dört level olduk. Ben size söyleyeyim. Volibear buraya gelecek. Şuraya ben bir board koyayım. Burada bekleyelim. Volibear nereden gelir bilmiyorum ama umarım iki ve ikiyi buralarda yakalarız. Mid'e geleceği kesin. Yani üst katılı alıyordur diye düşünüyorum. Ha, oh al kardeşim yarasın.
Burada abi.
Ne yapmış o?
Girebilirim.
Yo yo girme Anıl şu anda.
Gireyim mi?
Girme girme bekle. Şimdi bir yakınım. Şimdi bir yakınım Anıl'cığım. Pasifimizi patlattık. Kill'i çok güzel bir şekilde aldık. Ona da birazcık oynayabiliriz ama onu kesemeyiz. İtiyor muyuz beraber?
Gidelim abi.
Güzel. Bana kalmasın o. Kanamam var, dikkat et. Şimdi ben şuradan bir voleye bakacağım. Bota bakalım bir de. Hmm, bota buradan yetişir miyiz? Yetişiriz. Arkadaşlar Ignite giriyoruz. Flash'lık çok fazla bir durumumuz olmuyor. O yüzden Ignite giriyoruz. Burada adamların flash'ı varsa bir tık böyle bir acılar içinde kıvranıp ölebiliriz. Güzel. Çok güzel. Burada var mı birisi? Yok. Vallahi çok güzel. Ya abi Lissandra, Anıl senin işin herhalde ya kardeşim. Ha ne diyorsun? Senin hero'nun bulduk biz. Bu Warwick dominasyonundan sonra böyle bir Lissandra'ya sana da bir sardı değil mi yani?
Ben de seviyorum ya oynamayı. <laughs>
Bir, bir ince sen de sardın yani.
Hasarı güzel, kitle kontrolü çok. Bir de zevkli.
Evet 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 çok iyi. Aynen öyle. Arkadaşlar bu arada Warwick Lissandra videosunu izlemeyenler varsa bedava lig kasabilirsiniz demiştim. Bir arkadaş da bana Instagram'dan mesaj atmış. Demiş ki ya abi iyi güzel söylüyorsun da ben arkadaşımla beraber doğuluyorum ama benim arkadaşım top laner. Top lane'de nasıl bir şey yapabiliriz demiş. Merak etmeyin, top lane içinde bir tane video çekeceğim. Gördüm. Sonra dedim ki evet yani top lane'lerin dedim başı kel mi? Böyle dedim diye keller alınmasın. Tilkicim kelinden öpüyorum.
<laughs>
<laughs> Ya top lane içinde bir tane çekeceğiz yani arkadaşlar, merak etmeyin. Şuradan atlayacağım arkadaşlar. Çünkü yüksek ihtimalle içerisi wardlu. Anıl'ı bekliyorum.
Gider.
Girdim. Çok güzel yakaladık. Yani birazcık enteresan bir çıkış denemesiydi ama bir ince de boştu sanki. Arkadaşlar gördüğünüz üzere e, çok rahat gank diyor. Gank demesi çok rahat. Yani o duvardan atlama mekaniği olsun vesaire olsun. Bu dakikadan sonra zaten artık oyunu domine etmek sizin Talon bilginize kalmış. Ben öyle aman aman bir Talon player değilim. Yani kötü de değilim. Çünkü böyle iki gündür falan böyle arkadaşlarımla Discord'da falan toplanıp oynuyorum. Talon pickliyorum özellikle antrenman olsun diye video için. Şimdi bakalım bu iki günde neler öğrenmişiz onu göreceğiz. Hemen bahsedeyim bu arada. Arkadaşlar Talon'un bu arada pasifi bütün mevzusu abi. Ignite gibi çalışıyor. Mantığı Ignite gibi yani adamı yakıyor e, mevzusu bu. Nasıl yakıyor biliyor musunuz? Tüm yakma mevzusu şu. Talon'un her bir skill'i rakibe değdiğinde bir yük biriktiriyor. W'yu attınız mesela, W'nun gidişi değdi bir yük. Dönüşü değerse iki yük. Q'yu attınız, Q değdiği zaman büyük. Mevzumuz burada ne biliyor musunuz arkadaşlar? üç yüke ulaştıktan sonra bir tane oto atak attığımız zaman adamın pasifi patlıyor abi. Pasif patladığında şu an A D'miz de ve level'ımız da eşit orantılı büyüyor. iki yüz elli altı vuruyormuş. Şimdi bakın burada kim var? Volibear'ı gördüm. Saygı duymayacağım Volibear'a. Neden saygı duymuyorum şu an onu da söyleyeyim. Ben altı level'ım, o beş level. Ve benim burada midimde Prio var. Eşkıya gibi ormanda geziyoruz. Volibear da redine gidiyor.
Burada komboladık arkadaşlar. Çok basit bir şekilde öldürdük bu arada. Hiç de zorlanmadık. Adamın da pek zaten yapabileceği bir şey yok yani şu anda buna. Ben şunu da söyleyeyim bu arada. Ya sizden gelecek feedbackler de benim için çok önemli. Ben Talon'u e, yayınlarda falan böyle yüksek elo'da oynamayı planlıyorum arkadaşlar. Tabii sizin yazacağınız işte vereceğiniz tepkiler de önemli benim için. Böyle benim açımdan Shaco gibi hem kolay böyle basit gank atabilen hem de seyir zevki yüksek bir karakter olarak düşünüyorum. Bu kardeşimiz atsın elindeki hortumu. Ondan sonra çekelim bunu fişini.
Gelecek bu.
Bir hit daha atıyoruz. Kanayarak ölüyor arkadaşlar. Bakın adamın yapabilecek hiçbir şey yok bu arada. O çocuk bence kulenin altına girer. O kill'i de biz alırız arkadaşlar. Sakin sakin yürüyorum bakın. Hiç sinir yapmıyorum. Stres yapmıyorum. Aa. Aa. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Burada ben bir bekleyeyim. Bu ward gözükmedi. Biz buradan Janna'yı tekleyelim. Ekmeğimizi alalım gidelim. Ee, burada yapacağım combo şu anda şu olacak arkadaşlar. E'ye basacağım. Buradan atlayacağım arkadaşlar. Janna'nın üzerine direkt çıkacağım. Havada R'ye basacağım bu arada. E'ye basacağım. Önce E'yi sonra R'yi kullanacağım. Kombomuz tam olarak bu şekilde çalışacak. Direkt R'ye basıp E atlarsam e, ultimiz iptal oluyor. Ultimiz herhangi birine hasar attığımızda auto atak olsun, Q olsun arkadaşlar. Direkt adama gidiyor. Bütün bıçaklar adama çarpıyor. Janna neden gelmiyor hiçbir fikrim yok. Şu an Janna'nın gelmesi lazım. Jinx de doğdu neredeyse. Nerede lan bu Janna? Hmm, okey. Buna vurduk bakın. Teki gördünüz mü arkadaşlar? Teki gördünüz mü? Adamın yani refleks verme durumu yok. Buradan böyle çıkalım. Çok güzel oldu bu arada. Tertemiz oldu. Benim şu an üzerimde beş kill var. beş kill ile beraber döneceğim buradan. Dediğim gibi bana yorumlarda belirtin. Elayja şu Talon'u oyna. Senden izlemek zevkli. Ee, göze de hitap ediyor zaten bu karakter derseniz oynarım arkadaşlar. Yayınlarda da oynarız. Yüksek Elo'da da oynarız. Sarar yani. Beni sardı da yalan yok. Bir kere cool bir karakter. O yüzden sevdim. Gank mekaniği Shaco'ya çok fazla benziyor. İstediği yerden girip istediği yerden çıkabiliyor. E, Ignite de oynanıyor. Ya Shaco'nun alternatifi yani şu anda benim gözümde tam olarak Talon. YouTube'a başladığımdan beri oyunla ilgili ufkum o kadar çok açıldı ki arkadaşlar. Kimi insanların mesela bazen söyledikleri şeylere diyordum ki ya bu saçma sapan, bu olur mu, şu olur mu dediğim ön yargılı yaklaştığım ne kadar şey varsa ön yargılarımı kırdınız. Zaten Einstein'ın bir sözü var ya, e, insandaki ön yargıyı kırmak atomu parçalamaktan daha zordur diye. O kadar doğru ki. Şimdi Anıl'a burada dive deneyecekler. Gel kardeşim. Slow'u koydum şu an Anıl kaçsın diye.
Ben kaçtım abi.
Öldü, o da öldü. Ölmedim, okey. Aa ben onu ne içindeydim lan?
<laughs>
Ne dedim oğlum ben? Anıl yap, yaptıracaklar bak bana bu numarayı.
Ben de yapacağım ya. Ultim geliyor abi.
Anıl yaptıracak bana bunu.
Ölür mü? Öldü.
Ölmez mi? Ölmez mi?
<laughs>
Adam fena kanıyor kardeşim, <laughs> fena kanıyor. Anıl yaptıracaklar bana.
O da istiyor abi.
Kan istiyor bak bunlar Anıl.
Sıra bende diyor. İstiyor da.
Neden?
<laughs>
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Kendinize iyi. Ne yapıyorsun oğlum ya? Şş, senin yüzünden öldük ha.
Abi kes diye bıraktım, beni kandırdın ya.
Abi böyle bir oynayış yok ya. Yok abi ya. Böyle bir oynayış mı var ya? Bak ben buradan atlarken senin adama ya döner tekme ya uçan tekme atman lazımdı.
Duygularımla oynadım. Bak keseceğim diye bıraktım ben burada. <laughs>
Olur olur. Olur arkadaşlar, öyle olur. Orada bir tane daha vursam ölürdü de çocuk. Hasarını işte bilemiyorsunuz. Daha fazla oynamak lazım karakterin hasarına hakim olabilmek için. Ne yapılabilir? Bir blue'suna bakabiliriz adamın. Anıl'ı gördüm. Anıl orada. Ah. Bu nedir ya? Sen ne yapıyorsun oğlum? Jhin top lane'de ne yapabilirsin sen? Ranked'da niye Jhin top lane oynarsın? T R server'ı bir harika dostum ya. Vallahi bir harika ya.
Abi burada seni isteyen biri var.
Hemen koşuyorum kardeşim. Ona montaj çekeceğim, bekle.
Flash yok bir çocuğun.
Bekle, montaj çekeceğim ona.
Sürpriz. Abimi çağırdım.
Ona montaj... Oğlum ignite attı lan adam bana. Bir dakika.
Bu da istiyor abi.
Oğlum dur lan, dur, vurma.
Oy.
Lan lan.
<laughs> Abi teleport geldi. Jhin attı. Keselim mi?
Anıl bir şey diyeceğim sana. Bak buralar karışacak. Bak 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 bak. Beni izliyor musun Anıl? Ya oraya burası karışacak.
Abi arkanı.
Bak Bolivar'ı gördün mü önümüzden?
Dönelim mi?
Şşş. Anıl. Anıl karışacak buralar. <laughs> Karışacak kardeşim, buralar karışacak, ben sana söylüyorum, beni dinlemiyorsun. Arkadaşlar bir de çok güzel bir kombosu daha var. Eğer denk gelen bir yer olursa fight'te mutlaka göstereceğim. Surf yapabiliyorsunuz abi Talon'la. Bu da Sinsi Pençe'den kaynaklı. Zaten Talon'u şu an sevmemin sebebi bu. Sinsi Pençe ile beraber karakter surf yapabiliyor. İki tane böyle birbirine yakın karakter varken birine Sinsi Pençe ile diğerine de Q'la gidebiliyorsunuz. Ve animasyonlar böyle oturuyor. Kayıyor yani karakter resmen.
Olacaklardan habersiz bak nasıl tatlı ya. <laughs>
Aa, öldü diye bıraktım ama okey. Okey.
Abi Yasuo var.
Okey. Okey. Öldü diye bıraktım, can ölmedi benim bu arada. Şuradan kenardan ben bir kaçayım da. O kalp krizi geçirsin ben arka tarafa sarkınca. Talon atlar mı atlamaz mı kalp krizi? Biliyor musun sen bunu Anıl? Bak.
Kulenin agrosunu alacağım abi gireceksen.
Hayır hayır atlayamam daha şey e, atlama yok. Ben bunu burada <laughs> ben bunu burada sıkıştır <laughs> ben bunu burada sıkıştırıyorum.
<laughs> Tribe girdi. <laughs> Minyonlar geldi.
Anıl sen ne yapıyorsun kardeşim? Hop. Hop ben oradan sıyrıldım. Ne? Kardeşime mi? Ulan. Ulan benim kardeşim oradan vurulur mu lan?
Ya.
<laughs> Ulan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Adamda üç siteyi görünce dedim ki gitmeyeyim vurayım ben buna. Bir kumar oynadık arkadaşlar ama iyi ki de oynamışız yani orada. Güzel oldu, güzel oldu. Ne güzel biliyor musunuz arkadaşlar? Yani Riot'un bunları ormana sokması aslında şu yönden güzel. Ee, önceden olsa mesela ormanda oynamak istiyorsunuz. İşte ne bileyim laner'larla mesela anlaşamıyorsunuz. Adamlar mesela koşup koşup ölüyorlar vesaire. Ama benim parayı harcamam gerekiyormuş.
Hayır.
Jinx güzel oynadı. Acaba? Evet arkadaşlar şu anda çok korkunç bir durumdayız. Neden diyeceksiniz? Rakip A D C bayağı kastı ve ben ona tek atabiliyorum. O yüzden korkunç bir durumdayız yani. Yoksa korktuğumuzdan değil. Neyse paramızı harcayalım arkadaşlar. Şöyle bakalım Jinx ne kasmış hemen. Kalkan yay kasan var mı? Yüksek ihtimalle Yasuo kalkan yay kasacak arkadaşlar. İkinci eşya olarak kalkan yay kasan karakterler varsa ya da kalkan yay kasan birini görürseniz direkt bunu alın. Bu eşya çünkü onlara karşı biliyorsunuz çok O P. Ben bazen maçın gidişatına göre çok fetsem bunu alıyorum. Early'de almıyorum. Beni oyundan düşürdüğünü hissettiğim oldu bazen. E, tabii çok fazla da şeyim yok biliyorsunuz. Anlattım bunu, artık daha fazla da söylemek istemiyorum. E, tecrübem yok ama zamanla olacak. Sevdim çünkü karakteri. Bunu aldığınız zaman bu stacklendiğinde yok ediyor. Gerçekten yok ediyor. Dümdüz yok ediyor yani. Şu anda da yok ediyoruz ama hani hasarlar birazdan çok muazzam olacak. Çünkü deminden beri ben dört K parayla geziyordum. Base atmıyordum. Şimdi hemen şöyle ben bir size limit test göstereyim A D. Öl be kankam. A D carry'e bir limit test gösterelim. O öldü arkadaşlar. Burada şöyle bir slow motion oynayalım.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Bu da öldü.
Derinliklerinde uyuyan bir şeyi
Şimdi burada bununla slow oynayacağım arkadaşlar bu ayıyla. Şuradan şöyle atlamam lazım. Şuna vuracağım. Şuradan şöyle bir çıkacağım. Arkadakinin ölmüş olması gerekiyordu ya. Janna ne bastın lan kendine? Kanka ne yapıyorsun bak, deli ettin kendini ya.
<laughs> Manyak etti kendini ya.
<laughs> Deli ettin kendini kanka.
<laughs>
Flashlar falan yanıyor arkadaşlar orada. Aha Janna ne yapıyorsun sen? Gel bakayım buraya. Arkadaşlar karakter ya böyle bilmiyorum ya. Deminki hareketi mesela düşünmek çok zor bir şey değil. E, ama insan her oynadığımda daha farklı bir şey yapıyorum. Mesela işte ne bileyim buradan Q'la atladım, duvardan atladım falan. Bunlar mesela baktığınız zaman Talon oynayanlar için basit mekanikler ama oynadıkça böyle ufkunuz genişliyor ya. Tam olarak öyle bir karakter yani, eğlenceli. Tavsiye ederim. Ormanda Talon oynayın. Ee, internetten de kombolarına bakın. Ben öyle combo öğretecek kadar şey değilim yani şu anda size. Şu kombodur bu kombodur falan. Benim burada yaptığım şey orman gameplay tamamen. Ormanda bu karakter oynanır mı oynanmaz mı? Cevabım evet.
Sonuna kadar oynanır. Challenger, Grandmaster Elo'larda Kore'de ve West'te oynayanlar var. Baktım arkadaşlar, kontrol ettim. Siz kendinize bakabilirsiniz zaten Senpai aracılığıyla. Senpai'yi de açıklama kısmından indirip bana da destek olabilirsiniz aynı zamanda. Biliyorsunuz ki Senpai benim sponsorum. Aynı zamanda çok kullanışlı bir e, arayüzü olan e, LoL asistanı. Bunu da zaten sürekli olarak yayınlarda gösteriyorum biliyorsunuz. Şimdi base'imizi koyalım. Çıldırtmaya devam edelim. Anıl seni gördüm oğlum.
Yardım abi.
Siz Anıl dön geriye.
Beni kovalıyorlar abi.
Dön geriye.
Hop. Ay.
Uf, getirin buraya.
Of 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 of. Aa, teleport atıyor.
Getir buraya. Hepsini getir. Anıl gel gel, pentam var, gel gel.
Abi gel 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 gel.
Gel top lane'e.
Koş koş koş. Arkandayım arkandayım. Nereye gittiler ya?
Anıl nereye? Base'e koşuyorlardır bunlar. Gel gel.
<laughs>
<laughs> Gel gel, bunlar base'e koşuyordur bak. T R serverında böyle bir şey var. üçte üçten sonra. Anıl buradan girelim.
Gireceğim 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 gireceğim. Al abi, ben öldüm, sıkıntı yok. Ah be.
Ee, bunu aldım.
Saymadı.
Olsun. Aldım bunu da, yok onu alamadım. Olsun olsun olsun. Olsun. Güzel kaçtılar bu arada. <laughs> Baktı penta var. Allah.
<laughs>
Allah. O da öldü bence. Ne diyorsun? Nerede lan adam?
Belki can almıştır ya.
F F'i de koydular zaten. Hasar tablosuna da bakalım. Arkadaşlar on dokuz kill almışız. yirmi yedi K'da hasar atmışız. Bence gayet güzel. Dediğim gibi birazcık böyle bir elimi alıştırayım. Yayınlarda falan böyle lig kasarken kesinlikle oynayacağım, kullanacağım bir hero. Bence güzel olacak. Elime yakışacaktır diye düşünüyorum. Takdir sizin, yorumlarda bekliyorum arkadaşlar cevaplarınızı. Şunu da söyleyeyim. Eee... Hani bu tarz böyle değişik hero'ları bana yorumlarda söylüyorsunuz ya. Emin olun ben onları okuyorum. Onlar emin olun benim aklımda. Bazen bazı yorumları okuyamadığım, gözümden kaçırdığım olabiliyor arkadaşlar, yoğunluktan kaynaklı. Hani genel itibariyle devam edebilirsiniz. Yapmadığım bir şey kalmadı arkadaşlar. Hani Yuumi Jungle'ına kadar yaptık. Neyse, istediklerinizi yapmaya çalışıyorum. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyen hainler varsa Instagram'dan da takip edebilirler. Arada post atmaya başladım. Instagram'dan hangi hero'yu oynayalım diye postlar atmaya başladım. Onu söyleyeyim bu arada. Sizden oradan da feedback alıyorum. Seviliyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.